Evet.
Aşkım şimdi sorduklarımı bakalım bilebilecek misin?
Bakalım bilebilecek miyim? Kazası belası çıkabileceğim ben burada.
<laughs>
<laughs> Highlighter.
Highlighter.
Highlighter. Ee, şu kaşları gözleri bir şeyler yapıyorsun ya. Onlar değil mi? Highlighter hani şöyle çeviriyorsun falan filan.
Ha. Hı.
Kaşlarını kaldırıyorsun şöyle.
Aferin ya.
Hı hı.
<laughs> Nereden bildin sen bunu?
Aa, bilirim. Evet.
Bravo sana. Ya birinciyi geçti resmen. Lifting.
Lifting, e, lifting, lifting. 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 O da yüze sürülen bir şey mi?
Yani makyaj malzemesi diyeyim ben sana.
Makyaj malzemesi işte.
Nasıl bir şey? Nerede kullanılıyor tam olarak bilmen lazım yani. Lifting.
Yüzü temizlemek için böyle kullanılan bir şey değil mi?
Yüzü silerek.
Ha?
Pamukla mı?
Pamukla siliyorsun işte temizlik için.
Hı. Hı. Bayağı yaklaştın. Tahmin yürütüyorsun yani.
Ay, öyle yani, ne yapayım karıcığım?
Hayır, e, yani ama sonuçta isminden mi böyle tahmin ediyorsun? Nasıl bildin yani?
Senin söyleme şeklinde onu o şekilde çıkarabiliyorum.
Ha, beni iyi tanıyorsun.
Evet.
Tamam.
Neymiş lifting, tam netini söyle.
Tamam bitsin söylerim. Do bildin yani.
Ha iyi.
Bildin tabii aferin. Ee, microblading.
Microblading. Ah, şimdi çok derinlere gidiyor microblading.
<laughs>
<laughs> Gözenekleri temizleme.
E, biraz önce temizledik ya.
O makyajları falan böyle temizliyormuşsun gibi yaptık.
Ha.
O daha derine temizlik.
Microblading. <laughs> Derinlemesine temizlik. Biri hani şey dö- dövücüyle süpürme, biri de şey mi?
Yüzeysel temizlik.
<laughs> Yok öyle bir şey değil. Yani biraz daha düşün.
Hmm, microblading.
Yani tam olarak bilemedim. Hiç mi duymadın ya?
Microblading. Hiç duymadım ya.
E ben de mi yapmadım hiç?
Yapmadın herhalde.
Ha. Belki yapmışımdır.
Microblading, microblading, microblading. Hiçbir şey anımsatmıyor ki. Hiçbir şey anımsatmıyor.
Kaşa mı, göze mi, yüze mi?
Ha, kaç lira yapılabilen serumdur işte.
Hı. Yaklaştın.
Hı hı. Kaş güçlendirici mi? Kaşları böyle güçlendirme.
Anne kaşlarının
Aferin sana ya.
Ha.
<laughs>
anne
Kaşları.
Bak birazcık böyle düşününce buluyorsun.
Hı hı.
Efendim anneciğim.
anne kaş kaşlarının arasındaki kaşlarının arasındaki
Sen bana bir tüyo ver, ben gideyim yürüyeyim hayatım.
<laughs> Tamam.
boşlukların kendi kendinin kıl yap.
Bir de şimdi en zorunu soracağım. Bence bunu bilemezsin. Bronzer.
Bronzer.
Hı.
Bronzer. Yani bronzlaştırmak için kullanmış olduğum şey mi?
Bunu da bilemezsin yani.
Bronzer diyorsun aşkım. Bronzer yani. Adı üstünde bronzlaşmak için kullanılan bir şey.
Aferin sana ya. Hepsini bildin gerçekten. <laughs> Gerçekten bildin.
Gerçekten. Ya testlerde çok başarılıydım.
Ha, okulda da böyle başarılıydın değil mi?
Okulda da başarılıydım. Sen testle gel bana. <laughs>
<laughs> Biliyorum böyle olacağını. Ya erkek milleti ama kadınlara ait her şeyi bilmek bilmiyorum. Beni biraz şey düşündürdü şimdi.
Aa, tamam da yani.
Her şeyi bildin ama.
Seninle çok fazla vakit geçirdiğim için olabilir belki.
<laughs> Demek ki ondan.
Yani.
Neyse tamam. Çok başarılı bir testti.
Sınavı geçtim.
Teşekkür ediyorum sana. Bravo sana. Başarılarının devamını dilerim.
Önemli değil. Teşekkürler. Takdir belgemi bekliyorum.